Bir an için kadınların tam olarak neyi sevdiklerini ve en çok neyi arzuladıklarını bildiğinizi hayal edin. Bu gücü nasıl kullanırdınız? Muhtemelen, kadınların kalplerinin derinliklerinde arzuladıkları şeylerin büyük bir kısmını asla bir erkeğe söylemeyeceklerini fark ederdiniz. Belki de kadınların kalplerinde sakladıkları bu sırları keşfetmek, ilişkilerinize bambaşka bir boyut katabilir. Bu videoda, kadınların en çok sevdiği ama sizden asla istemeyeceği 7 şeyi açıklıyoruz. Bu bilgilerle, sadece onları daha iyi anlamakla kalmayacak, aynı zamanda kendi erdem ve dürüstlüğünüzü koruyarak daha güçlü bağlar kurabileceksiniz. Özellikle 6. madde sizi gerçekten şaşırtacak. 1. Tahmin edilemez olmak. Kadınların bir erkekte aradığı ilk şey tahmin edilemezliktir. Gerçekten çekici ve tutkulu bir erkek, onu sürekli şaşırtan ve güçlü duygular uyandıran kişidir. Bunun aksine, her gün aynı rutine bağlı kalan monoton bir birey, ilgisini hızla kaybettirir. Tahmin edilebilirlik, sıkıcılığın işaretidir ve kadınlar ilişkilerinde heyecan ve yenilik ararlar. Kadının tutkusunu ateşleyen ve onu etkileyen bir erkek olmak için, monotonluktan kurtulmanız önemlidir. Onun tahmin edemeyeceği şeyler yapmaya kendinizi teşvik edin. Spontane maceralar planlayın. Birlikte yeni deneyimler deneyin veya etkileşimlerinize anlık sürprizler katın. Bir kadın için tahmin edilebilir olduğunuzda, ilgisini hızla kaybeder. Bunu açıkça ifade etmese de, davranışlarıyla belli eder. Mesajlarınıza cevap vermez, sizi bekletir veya açıklama yapmadan ortadan kaybolur. Eğer bir kadın sizinle ilgilenmiyorsa, bunu kabullenmek ve zarifçe yolunuza devam etmek en iyisidir. Israrcı olmak sadece onu rahatsız eder ve şansınızı azaltır. Unutmayın, eğer sizden gerçekten hoşlansaydı, bunu göstermek için çaba sarf ederdi. Gurur veya inatçılığın yargınızı bulandırmasına izin vermeyin. Ne zaman bırakmanız gerektiğini bilin ve enerjinizi ilginize karşılık veren birine odaklayın. Tahmin edilemezliği benimseyerek ve gerektiğinde geri çekilmeyi bilerek, özgüven ve özsaygı sergilersiniz ki bu özellikler tartışılmaz derecede çekicidir. Onu sürekli merakta bırakan, tutkusunu ateşleyen ve ne zaman ilerlemeniz gerektiğini bilen bir erkek olun. Bunu yaparak, sadece doğru türde ilgiyi çekmekle kalmaz, aynı zamanda süreçte haysiyet ve dürüstlüğünüzü de korursunuz. 2. Aktif dinleme becerisi. Kadınların arzuladığı ikinci şey, nasıl dinleyeceğini bilen bir erkektir. Kadınlar konuşmayı severler ve duygularını sözlü olarak ifade etmek onlar için doğaldır. Ancak çoğu erkek, bir kadının ne söylediğini aktif bir şekilde dinlemeye zaman ayırmaz. İşte büyük sır. Bir kadını ne kadar çok dinler ve söylediklerine dikkat ederseniz, onun zihninde sizin hakkınızda o kadar olumlu duygular oluşur. Bu da size daha çok çekilmesini sağlar.
Çoğu erkek pasif dinlemeyle yetinir. Sadece dinliyor gibi görünürler ama gerçekten dikkat etmezler. Aktif dinleme ise, gerçekten ne söylediğine odaklanmak, sorular sormak, göz teması kurmak ve onaylamaktır. Bu basit alışkanlığı uygulayarak şaşırtıcı sonuçlar elde edebilirsiniz. Aktif dinlemenin bazı temel bileşenleri şunlardır. Tam dikkat verin. O konuşurken dikkat dağıtıcı unsurları bir kenara bırakın. Ona tam dikkatinizi vererek söylediklerine değer verdiğinizi gösterin. Empati gösterin. Duygularını ve bakış açısını anlamaya çalışın. Söylediklerini kendi kelimelerinizle tekrar ederek gerçekten ilgili olduğunuzu gösterin. Açık uçlu sorular sorun. Düşüncelerini ve duygularını daha fazla paylaşması için onu teşvik edin. Bu, sohbeti ve bağı derinleştirir. Sözsüz ipuçları kullanın. Göz teması kurun, başınızı sallayın ve yüz ifadeleriyle onu anladığınızı gösterin. Sözünü kesmeyin. Düşüncelerini tamamlamasına izin verin. Bu, ona saygı gösterir ve kendini ifade etmesi için alan tanır. Aktif bir şekilde dinlediğinizde, onun duygularını ve deneyimlerini onaylarsınız. Bu da güven ve yakınlık oluşturur. Kadınlar, onları gerçekten anlamak için zaman ayıran erkekleri takdir ederler ve bu, aranızdaki duygusal bağı güçlendirir. 3. Dengeli saygı ve cesaret. Kadınların arzuladığı üçüncü şey, aşırı saygılı olmayan bir erkektir. Birçok erkeğin yaptığı hata, ilgilendikleri kadına, aile bireyleriyle aynı şekilde davranmaktır. Kadınlara saygı gösterin, kapıyı açın, çiçek alın gibi tavsiyeler yaygındır ve romantik filmler erkekleri kadınlara aşırı boyun eğen şekilde tasvir eder. Eğer bir kadını gerçekten etkilemek ve onunla derin bir bağ kurmak istiyorsanız, duygularıyla oynamanın sanatını öğrenmeniz gerekir. Daha cesur olmak ve gerçek isteklerinizi eylemlerinizle göstermek önemlidir. Onunla şakalaşmak, oyunbaz bir şekilde dokunmak ve niyetlerinizi kendinden emin bir şekilde ifade etmek, sizi sadece bir arkadaş olmaktan çıkarıp onun ilgisini çeken biri haline getirebilir. Bu, saygısız veya kaba olmak anlamına gelmez. Aksine, aşırı saygılı olmanın uç noktasından kaçınmak demektir. Kadınları o kadar yüceltmeyin ki kendi öz saygınızı ve otantik benliğinizi kaybedin. Cesaret ve özgüven çekici özelliklerdir. Her kadının hem masum bir prenses yanı, hem de daha cesur bir yanı olduğunu kabul edin. Kişiliğinin her iki yönünü de doğru anlarda nasıl besleyeceğinizi bilmek esastır. 4. İyi giyinmek ve bakımlı olmak. Kadınların arzuladığı dördüncü şey, nasıl iyi giyineceğini bilen bir erkektir. Kendine özen gösteren bir kadın, aynı özeni partnerinde de görmek ister. İyi giyinmek, ilk izleniminizi belirler ve ağzınızı açmadan önce hakkınızda çok şey söyler. İyi giyinmek, pahalı kıyafetler almak veya belirli markalara bağlı kalmak demek değildir. Size yakışanı, iyi oturan ve ortama uygun kıyafetler seçmekle ilgilidir.
Temiz ve şık ayakkabılar, iyi bir gömlek veya pantolon büyük fark yaratabilir. Kişisel bakımınıza da dikkat edin. Düzgün kesilmiş saç ve tırnaklar, hoş bir koku ve genel temizlik esastır. İyi giyinmek, özgüven ve sofistike bir hava yaratır ki, bu da evrensel olarak çekicidir. Ayrıca, kendinizi iyi hissetmenizi sağlar ve bu da etkileşimlerinize olumlu yansır. 5. Kontrol ve liderlik özellikleri. Kadınların arzuladığı 5. şey, kontrol sahibi bir erkektir. Özellikle feminen kadınlar, partnerlerinin kararlılık ve liderlik sergilemesini takdir ederler. Bir dahaki sefere bir kadınla dışarı çıktığınızda, durumu ince ama kararlı bir şekilde yönlendirin. Örneğin, bir restorana girdiğinizde, nerede oturacağınıza kendinden emin bir şekilde karar verin. "Şurayı deneyelim," diyerek belirli bir yeri işaret edin. Kadınlar, kontrolün elinde olduğunu ve karar alabilecek kapasitede olduğunu gösteren erkeklere çekilirler. Bu, baskıcı veya kontrolcü olmak anlamına gelmez. Yeteneklerinize güvenmek ve gerektiğinde kendinizi ifade etmek demektir. Kontrol ve kararlılık sergileyerek, partnerinizde güven ve hayranlık uyandırırsınız. Ona güvenebileceği ve saygı duyabileceği biri olursunuz. 6. İstekli ve duyarlı bir partner olmak. Kadınların en çok arzuladığı 6. şey, onları mutlu etmek için istekli bir partnerdir. Özellikle yakınlaşma anlarında, onun ihtiyaçlarına ve isteklerine önem verin. Ona zaman ayırın. Acele etmeyin ve onu memnun etmeye odaklanın. Bu, aranızdaki bağı derinleştirir ve ilişkinizi daha tutkulu hale getirir. Birçok kadın, partnerlerinin bu konuda yeterince istekli olmadığından yakınır. Ancak, bu alanda hevesli ve duyarlı olmak, ilişkinizde büyük fark yaratabilir. Ona kendini özel ve değerli hissettirin. 7. Hayır diyebilme yeteneği. Kadınların arzuladığı 7. şey, gerektiğinde hayır diyebilen bir erkektir. Kadınlar, sınırlarını belirleyebilen ve kendi değerlerinin farkında olan erkeklere saygı duyarlar. Her isteğine boyun eğmek yerine, kendi ihtiyaçlarınızı ve önceliklerinizi göz önünde bulundurun. Kendinizi bir elmas gibi düşünün. Nadir ve değerlisiniz. Sürekli müsait ve uyumlu olmak yerine, sınırlarınızı belirleyerek ona da kendi sınırlarına saygı duymayı öğretebilirsiniz. Bu, sizin özgüvenli ve kendine değer veren biri olduğunuzu gösterir. Başkalarına yardım etmek ve iyilik yapmak elbette güzel bir şeydir. Ancak asla kendi iyiliğinizi ihmal etme pahasına olmamalıdır. Kendi değerinizi ve önceliklerinizi koruyarak, kadınların gözünde daha çekici hale gelirsiniz.